Herkese merhaba, hoş geldiniz. Adım adım paramızı yönetiyoruz serimizin 12. adımındayız. Kıyafetimden de anlayacağınız üzere bu sefer stoklu gidiyorum. Aynı gün ikinci videoyu çekiyorum. Bugün aslında para ritüellerinin ve enerjisel olayların para yönetimindeki yerini konuşacağız. Para yönetimiyle ilgili her şeyin iki uç olduğu gibi bu konu da aslında iki uçta kalıyor. Ya sadece işin enerji boyutuna odaklanıp rakamların etkisini unutuyoruz ya da işin sadece rakamsal boyutuna odaklanıp enerjinin içerisindeki o önemli payını atlayabiliyoruz. O yüzden aslında her konuda olduğu gibi bu konuda da bir denge bulmak, o dengeye sadık kalmak ya da kendi ritüellerinizi oluşturmak çok önemli. Ben açıkçası hiç rakam konuşmayıp sadece ben bir para mıknatısıyım diye gezip çok başarılı bir para yönetimi yapılacağını düşünmediğim gibi sadece rakamlara odaklanarak işin psikolojisini, işin biraz aurasını yönetmeden de çok başarılı bir para yönetimi yapılabileceğini düşünmüyorum. Bence asıl olay bu konuda kendinize iyi gelen rakamsal ve enerjisel rutinleri bulmak. Bu konuyla ilgili olarak bolluk günleri, bereket günleri, bolluk bereket çalışmaları, meditasyonları, işte grup çalışmaları, WhatsApp grupları falan olabiliyor ama ben açıkçası zaman içerisinde kendimi tanıyarak, işte etkisini gördüğüm birkaç <laughs> kişisel, daha bana sürdürülebilir ve açıkçası akla yatkın gelen birkaç kişisel rutinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle birincisi kesinlikle ama kesinlikle temiz cüzdan felsefesi uygulamak. Cüzdan bizim için çok önemli ama tabii birçok yerde işte cüzdanın şekli, cüzdanın rengi vesaire de önemliyken ben kullanmaktan keyif aldığım bir cüzdanı mümkün olduğunca temiz tutmaya çalışıyorum. İçerisinde çok fazla fiş tutmamaya, işte bazı şeyleri tıkıştırmamaya çalışıyorum. Ve açıkçası birazcık da nakit olarak hani para tutmaya. Çünkü cüzdanı açtığımda o parayla karşılaşmanın bende yarattığı bolluk hissini de sevdiğimden, o enerjisini de sevdiğimden içinde birazcık nakit taşımaya çalışıyorum. Ancak hani birçok işte kitapta ya da başka yerlerde bu konuyla ilgili cüzdan ritüellerinde işte en çok mor cüzdanın para enerjisi taşıdığı ve kredi kartlarının borçlanma enerjisi olduğu için çok fazla cüzdanda yer almaması gerektiğine dair şeyler okumuştum. Benim bir kredi kartım var içinde. Yani <laughs> duruyor ama hani çok da kullanmıyorum zaten. Zaten bence artık kredi kartlarının problemi bir mağazaya gittiğinizde hemen ödemek değil, birçok online alışveriş sitesinde kayıtlı olmak. Yani cüzdanda olmasının bir sıkıntı olmayacağını, bunun için önce mentalitenin değişmesini gerektiğini düşünüyorum. O yüzden benim ritüelimde temiz, ara ara nakitle desteklenen, hani açtığımda bana iyi hissettiren bir cüzdana sahip olmak var. İkincisi, parayla ilgili dileklerimi, hislerimi yazılı ya da görsel olarak çizdiğim bazı basit amatör çizimlerle dileklere dökmek.
Dönem dönem parayla ilgili yaşadığım, özellikle kıtlık içerisinde kendimi böyle hani bir çıkmazda hissettiğim dönemlerde o günden birkaç ay ötesine mektuplar yazarım. Ben bunu her konuda yapıyorum ve seviyorum da. Hani sanki işte bugün 22 Mayıs'sa örneğin 22 Ağustos'a işte beklediğim o tahsilatı gerçekleştirmiş gibi ya da işte işlerimin çok iyi gittiği, işte borçlarımı tamamen planladığım şekilde kapamış gibi o günkü özlemmiş gibi birkaç sayfa yazı yazarım. Biraz çizimler yaparım ve parayla ilgili bir şeyler dilemekten, parayla ilgili taleplerimi net bir şekilde iletmekten geri durmam. Bundan birkaç sene öncesi bir tane şey panosu yaptım. Ne denir ona? Vizyon panosu yapmıştım ve orada böyle Photoshop'la Enpara hesabıma 250 bin mevduat <laughs> koymuştum. Ve hani hep bana bakıyordum. Sonra tabii enflasyona yenildi ama olsun. Zaman içerisinde gerçekten hani birikim yapabildiğim, hani tutardan bağımsız gerçekten o zamanlar çok büyük <laughs> borçlar içerisindeyken hani artıya geçebildiğim bir döneme hizmet ettiğini düşünüyorum. O yüzden parayla ilgili dilek dilemekten, bunu net bir şekilde yapmaktan, yaparken yuvarlamamaktan kaçınmıyorum. Yani bundan bence zarar gelmez. Parayla ilgili net şeyler söylemek, İşte bizim kültürümüzde para çok konuşulmaz, para paylaşılmaz, parayı söylemek ayıptır, para sorulmaz gibi şeyler olduğu için her ne kadar iç sesim bir dilekte bile ayda 50.000 TL kazanmak istiyorum yazarken elimi titretse de örneğin bunu yine de yazmak gerekiyor. İşte bana yeterli olan değil, hani net bir şey. Ve tabii ki ben bu dilekleri böyle net ve açık yazıyorum. Sağlığımla beraber ve huzurumla beraber gibi. Çünkü hani ben inanıyorum insanın düşüncelerinin bir yönetici gücü olduğu kuantum fiziği tarafından da ispatlanmış bir şey. O yüzden hani ben inanıyorum sözcüklerin de sihirli olduğunu ve beynin bir süre sonra ona inanarak ona göre hareket ettiğine de inanıyorum. O yüzden parayla ilgili dilek dilemekten hiç geri durmam. Üçüncü şeyi gösteriyorum. Bolluk bereket kutusu. <laughs> Yani gördüğünüz üzere. Burada benim altında bir tane kağıt var gördüğünüz gibi. Rahime bu konuyla ilgili bir ritüel yapıyordu ve bolluk bereket günlerinde bir tanesinde bir para kavanozu oluşturmuştuk. Ve buna parayla ilgili olan dileğimizi yazmıştık. Ve benim bu dileğim gerçekleşti. İlk koşulu gerçekleşti. İkinci koşulunu bekliyorum bu kavanozu kullanmak için. Ve o şunu öneriyor. Bolluk bereket günlerinde numerolojik olarak bu anlamı içeren günlerde mayalama yapmayı. Yani nedir mayalama? Dileği koydunuz, üzerine hani para atmayı. Ben tabii onu da bu ritüeli de kendime uydurdum ve hani bolluk bereket günlerinde unutabiliyordum ve bu sefer çok geriliyordum. Bu sefer aklıma geldiğinde, içimden geldiğinde, enerjim iyi olduğunda hani elime geçen paralarla böyle burada yani bayağı para 20'ler falan da var ha. Sadece bozuk da yok. Hatta şey var.
Belgrad'a gitmiştim. Sırp dinarı var galiba. <laughs> Onu da koymuşum mayalansın diye. Böyle bir enerji kutusu. Bunu ben mutfakta tutmayı seviyorum. Mutfakta tutmayı sevmemin sebebi oraya girince hem görüyorum. Bir de mutfağımız bizim açık mutfak. Eve girince de görüyorum. İşte yani onun özel bir sebebi var mı bilmiyorum ama mutfağın bereketle bir ilgisi olduğunu biliyorum. Birazcık daha hatta böyle işte başka bereket çalışmaları yapan insanların işte bunu bir tarçın kabuğu eklediğini, defne yaprağı koyduğunu falan da biliyorum ama hani ben tarçın kabuğu var. Valla bunu bilerek de yapmadım ama varmış. Yani istemeden <laughs> enerjim beni doğru yere bir şekilde yönlendirmiş. Dördüncü olarak da aslında birazcık böyle hani az önce bahsettim ama biraz dilime dikkat ediyorum. Yani parayla ilgili olarak para pistir, para ellenmez, para konuşulmaz, para söylenmezi kendi içerimde kırıp para istediğimi açık açık söyleyebiliyor. Paranın ne kadar önemli olduğunu her yerde dile getirebiliyorum ve kızımı da buna göre yetiştirmeye çalışıyorum. Dünya para al, para ver, para, parayı bilir, parayı elleme demen. Gider elini yıkarım sonrasında. Ağzına sokmaz zaten. Ama hani elleme pis, asla böyle bir tepki vermemeye çalışıyorum. Parayla olan enerjinin, ilişkinin çocuklukta oluştuğuna, anne ve babanın para tutumunun çok önemli olduğuna inanıyorum. Bu sebeple de kızımın yanında dünyayla para konuşurken dikkatli olmaya çalışıyorum. Ya da işte parayla bu kadar haşır neşir bir annesi varken hep ona parayla ilgili olumlamaları değil ama parayla ilgili olabilecek sıkıntıları da anlatırken ama hepsinin çözülebileceğini, hani böyle birazcık bolluk bilinci aşılamaya çalışıyorum. Ve son adım olarak da aslına bakarsanız bütün bunların içerisinde bir bilinç oluşturmak. Bolluk ve kıtlık gerçekten günümüzde karıştırılabilen kavramlar. Bolluk enerjisi, bolluk bilinci alışveriş hastalığıyla karışabiliyor. Kıtlık enerjisi, kıtlık bilinci bazen pintilikle karıştırılabiliyor. Bunların hepsinin arasında ince bir çizgi var. Hep şu örneği söylüyorum. Dönem dönem öyle şeyler, parasal kazalar yaşadık ki bu 1,5-2 senede. Yani bu nasıl olacak? Hani imkansız dediğim. Mesela bunlardan biri kurumsal hayattan ayrılma. Kurumsal hayattan ayrılırken açıkçası çok az bir birikimim vardı. Ama hep bir şekilde paranın bana geleceğini anlattım. Hani insanlar ne iş yapacaksın, ne yapacaksın dediğinde para bana bir şekilde kazanırım. Bu iş şunu yapabilirim, bunu yapabilirim deyip hiç o kıtlığa çekmedim. Ve kiramı ödeme günüm geldiğinde hani tabii ki ailemden destek alabileceğimi biliyordum ama yani bunu da dahi düşünmedim ve sonrasında bir şekilde çorap söküğü gibi beklediğimiz paralar elimize geçmeye başladı. Sadece bunu enerjisini oraya kadar koruyup sonrasında tamam yetti artık da dememek lazım. Sonrasında o parayı, paranın psikolojisini yönetebilmek, parayı doğru kullanabilmek de aslında bir kondisyon işi. O yüzden hani bolluk ve kıtlıkla ilgili söyleyebileceğim en kilit cümle, bunu da kitapta görmüş, Para Kazanmak Senin Elinde diye. Bunu zaten önerip duruyorum bu kanalda. Orada şey diyordu, para üretiminize güvenmek.
Yani ben bir para çekerim, mıknatısım, bolluk enerjisi içerisindeyim, oh, oh mis mis falan <laughs> diye gezmek yerine ben para üretebilirim. Şu an sabit bir gelirim olmayabilir ama şunu şunu yapıp şu parayı kazanabilirim demek. Yani şu enerji değil. Ya benim işlerimi kim ne yapsın? Ben çok uzun seneler boyunca bu yaptığım bir iş olduğunu kabul etmedim. Bu bir hobiydi benim gözümde ve benim inanın mesaj kutum <laughs> Instagram'da ne zaman danışmanlık vereceğimle doluyor, taşıyor ve kendime hazır hissetmeye de başladığım için o enerjiyi düzenlemeye çalışıyorum. Şimdi bu işe kim para verir? Asıl bu işe para verilir. İnsanın parayla olan ilişkisinin düzelmesine para verilmesi gerekiyor zaten. Ama bu kıtlık psikolojisinden yavaş yavaş çıkabildiğim için, zamanı şimdi geldiği için ve her şey zamanında olduğu için hani biraz mesela Eylül ayı itibariyle danışmanlıklar, workshoplar ve insanların da bu işi almaya çok hazır olduğunu görmek mesela böyle bir bolluk enerjisi yaymama sebep oluyor. Bu kazanacağım paradan <laughs> değil, hiç o kadar astronomik şeyler de yok kafamda. Gerçekten daha enerjisel bir şey var orada. Hani paylaşmak, bir şeyler anlatmak ama hani o bolluk zaten o bolluğu da getiriyor bir şekilde. Bu bir enerji işi ve enerji düşebilen ve çıkabilen bir şey. Düştüğünüz zamanlarda, kıtlığa girdim, üretimim çok tıkandı dediğiniz zamanlarda da kendinize orada kalma izni verin ve çok fazla finansal karar vermeyin. İşte kıtlığa girdim. Mesela benim de oluyor. Bir önceki adımda işte harcamasız günler geçirmek istediğimi söyleyip işte birazcık daha hani sadeleşmenin içerisinde kalmak istediğimi, duygularımı ona göre düzenlediğimi anlattım. Çok iyi hatırlıyorum. Çünkü az önce <laughs> anlattım. Ama mesela orada hani şeyle yapmıyorum bunu. Param çok azalıyor. Hayır, ben mesela kendime şöyle bir şey koydum. Bu aralar 35 yaşıma çok az bir zaman kala birikimlerimi çıkarmak istediğim bir tutar belirledim kafamda. Ve bunu yapabileceğime inandım ve hayatımı buna göre organize etmek bana aşırı keyifli geldi. Ve böyle olunca da bir kıtlık enerjisiyle yapmadım bunu. Bir bolluk hissiyle yaptım. O yüzden bu aradaki çizgiyi zaten 12 adımdır. Umarım doğru söylüyorum. 12 adımdır berabersek. Benim bu kadar kendini anla, kendini tanı, kendini dinle <laughs> dediğim şeyi bildiğiniz için siz de biliyor olursunuz. Ritüellerin şöyle bir şeyi var. Sadece onları yaparak, dağıtarak bir yere varamazsınız. Sadece parayı böyle tutarak da bir yere varamazsınız. O yüzden bu ikisinin böyle hoş bir dansı var bence. Yani evet, rakam ki biz adımlarca, biz 5-6 bütçe yaptık 6'da. 6. adımdan sonra işte birazcık daha bu işin motivasyonunu konuşmaya başladık. Yani yarı yarıya yapmışız aslında. 12. adımdayız şu anda ve şimdi tekrar biraz rakam konuşacağız artık kanalda. O yüzden yatırım adımına geçiyoruz çünkü. O yüzden hani Ne kadar dengede olduğunu ve bunu planlamadığımı söylüyorum öncelikle ve ne kadar şu an dengede olduğunu görüp bir kere daha oluyorum. Siz de size iyi gelen ritüelleri bulabilirsiniz. Günlük tutabilirsiniz. Yani muhteşem. Yazmanın muhteşem bir iyileştirici ve gerçekleştirici gücü var. Bana inanın. Gerçekten. Gerçekten var. Para konuşmaktan, para dilemekten, para yazmaktan kaçmayın, korkmayın. Bunda hiçbir şey yok. O hani iç sesimizin, büyüklerimizin bize öğrettiği para konuşulmaz, para istenmez, işte neydi azıcık aşım ağrısız başım şeylerini, zincirlerini kırın, yok edin ve siz de gelecek nesle bu şekilde aktarın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizin de böyle iyi gelen ne bileyim ritüelleriniz hani varsa eğer yazarsanız belki benim de hani uygulayabileceğim ama mantıklı dediğim ya da iyi hissettirir dediğim şeyler olabilir ve bu ritüeli 5 adımdan biraz daha uzatabilirim. Sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.